Peki siz size gelen danışanlarınıza, yani özellikle ailelere ne öneriyorsunuz? Ne yapmalar?
Öğrenme güçlüğü mü ile mi ilgili?
Evet, yani şunu söyledik mesela, kesinlikle e, derslerine yardımcı olurken eleştirmemeliler dedik, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Şimdi eee, bu konuda hani eleştirmeyecekler, davranışlarına, tavırlarına dikkat edecekler, özgüveni destekleyici hareket edecekler ve kesinlikle bu işte sabır çok önemli. Eee, sabırlı olacaksınız ve hiçbir zaman eee, öğrenme güçlüğü ya da öğrenemeyen bir çocuk biraz çalıştıracaksınız ve bir haftada diğer çocukların seviyesine yetiştireceksiniz ya da bir haftada o sorunu çözeceksiniz, bir ayda çözeceksiniz gibi bir durum değil.
Hı hı.
Bu iş bir süreç işi. Eee, sakin, akıllı, e, yavaş adımlarla ilerleyeceksiniz ama istikrarlı.
Hı hı.
Eğer e, yolunuz belliyse, hani gideceğiniz nokta belliyse yavaş gidin ama oraya varın.
Hı hı.
E, bu şekilde hani hareket edeceksiniz. Çünkü birden olabilecek, birden çözülebilecek sorunlar değil. E, rehabilitasyon merkezlerine başvurabilirler bununla ilgili.
Hı hı.
E, orada hem psikologlar hem e, özel eğitimciler, çocuk gelişimcileri ve e, birçok merkez, evet, iyi kadroları var.
Hı hı.
E, bazı merkezler tabii ki daha önde geliyor. Ama <clears throat> bu noktada orada çocuk ayrıntılı olarak e, birçok alandan gözle şey yapılabilir, değerlendirilebilir, ince, incelenebilir. E, çocuğu bir psikolog alır değerlendirir. Ondan sonra e, sonrasında bir özel eğitimci alıp değerlendirebilir ve bir psikoloğun göremediğini belki burada bir özel eğitimci görebilir. Onun göremediğini diğeri görür ve birçok gözün, uzman gözün çocuğu değerlendirmesi her zaman avantajımıza.
Hı hı.